İlk kez mi iddianame okuyorsunuz C H P'liler? Allah'ın adıyla. Başından itibaren Özgür Özel ve muhaliflerden bekledik ki, devletimizin yanındayız. Hırsızlık, yolsuzluk, irtikap, rüşvet, casusluk ve benzeri. Varsa suçlular cezalarını çeksin. Bakın yargı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bile aleyhine karar veriyor. Yargıya güveniyoruz. Aklanırsa Cumhurbaşkanı adayımız İmamoğlu'dur desinler. Onlarca itirafçıya rağmen İmamoğlu'nu öyle radikal savundular ki, devletin polisiyle bile karşı karşıya gelmeyi göze aldılar. İmamoğlu hakkındaki onlarca itirafçıya rağmen, daha iddianame bile hazır değil diyerek mutlak masum olduğu yönünde algı yaptılar. Ekrem masumdur, Cumhurbaşkanı adayımızdır diyerek devasa soruşturmayı umursamadılar. Savcıya saldırıp hedef gösterdiler. Devleti ve yüzde elli ikinin oylarıyla seçilmiş Cumhurbaşkanını tehdit ettiler. Hakaretler savurup yerli ve milli markalara karşı boykot çağrıları yaptılar. Mahkeme karşısına çıkacağı zaman, duruşma salonunu tribüne çevirip, Cumhurbaşkanı İmamoğlu diye slogan attılar. beş yüz altmış milyar liradan, yalnız İstanbul'u değil ülke genelini saran ahtapot kollarından, yüzlerce değil binlerce sayfalık iddianameden bahsediliyor, diyen sağduyulu insanlara ağızlara alınmayacak küfürler edip, yalnızca C H P'liler değil, yolsuzluğa bulaşan AK Partililer de tutuklanıyor, diyerek sürecin siyasi değil hukuki olduğunu vurgulayan insanları yalakalıkla suçladılar. Ne oldu? İddianame tamamlandı. Yaklaşık dört bin sayfalık devasa bir metin. yüz beşi tutuklu, yüz yedisi hakkında adli kontrol kararı verilen, yedisi hakkında arama kararı bulunan toplam dört yüz iki şüpheli, yüz kırk üç eylemden sorumlu tutuldu. Ekrem İmamoğlu, İmamoğlu çıkar amaçlı suç örgütü lideri olarak tanımlandı. Altısı örgüt yöneticisi olmak üzere, doksan dokuz kişi örgüt üyesi olmakla suçlandı. İmamoğlu suç örgütü kurmak yanında on iki kez rüşvet, yedi kez suç gelirlerinin aklanması, yedi kez de kamu kurum ve kuruluşlarının zararına dolandırıcılıkla suçlandı. İddianame yayınlandıktan yaklaşık kırk dakika sonra C H P'den ilk açıklama geldi. Bomboş bir iddianame. Başından anladık ki, kırk dakikada dört bin sayfayı okumayı başaran C H P'lilerin yapacakları açıklamalar ciddiyetsiz olacak. Yine söyleyecekleri somut ve rasyonel bir şeyleri yok. Birkaç dakika sonra C H P'den ikinci açıklama geldi. Bu kadar uzun iddianame olmaz. Bir iddianamede suçlamanın kısaca aktarılması gerektiğini savundular. Bu kadar uzatılıyorsa ikna etmeye çalıştıkları için dediler. İlginç. C H P'liler ilk kez mi iddianame okuyorlar? Anlamak mümkün değil. Zira bu kadar ciddiyetsizlik fazla. Yahu hatırlamıyorlar mı ki, Kobani olaylarına ilişkin iddianame üç bin beş yüz otuz sayfaydı. altı ciltten oluşuyordu ve üç yüz ek klasör içeriyordu. iki bin yıl önceki olay değil bu.
Daha birkaç sene evvel hazırlanan iddianameyi o ki tüm Türkiye'nin konuştuğu, A İ H M'in bile hakkında defalarca açıklama yaptığı bir soruşturmaya dair okumamış olma ihtimalleri var mı? Unuttular mı yoksa yokuş mu yapıyorlar? Veya bu kadar mühim bir iddianameyi parti içinde okuyan bir kişi bile yok mu? iki bin on bir iki bin on ikideki K C K soruşturmasına dair iddianame iki bin dört yüz sayfaydı. Ek delillerle birlikte binlerce sayfa daha eklenmişti. Türkiye'nin geleceğini bu kadar etkileyen, geniş kapsamlı iddianamelerin hepsi zaten böyledir. Ayrıntısız, yüzeysel bir iddianame olsa asıl o zaman şaşmak gerekir. Daha onlarca örnek verilebiliriz. Verebiliriz de. İyice rezil oldukları başka bir noktaya daha değinmek lazım. İddianame metnini herkesten önce muhalif medya yayınladı. Dün Ali Karahasanoğlu abimizin vurguladığı gibi, biz muhalif medyanın paylaştığı noktaları görebildik. Dolayısıyla bir kirli bilgi dolaştı. İddianamede İmamoğlu suç örgütünün kamuyu zarara uğrattığı vurgulanıyordu. Ancak bu zararı bir gazete yüz altmış milyar lira olarak yayınladı. Başka gazete ise yüz altmış milyar dolar dedi. Dolar mı, lira mı diye tartışıp orijinal metni bulmaya çalışırken, ismini vermeye bile imtina ettiğim C H P'nin gediklileri, hani beş yüz altmış milyar liraydı. Bak yüz altmış milyarmış diye tweet atmaya başladılar. Müthiş bir savunma. Tebrik ediyorum. Ne yani, İmamoğlu ve ekibi kamuyu beş yüz altmış yerine yüz altmış milyar lira zarara uğrattıysa, serbest kalmaları mı lazım? Geldikleri noktaya bakın. Enflasyon, asgari ücret, emekli maaşı derken, asal araştırma, mevcut sorunları kim çözer diye soruyor. Birinci parti yine AK Parti. Betimar, bu pazar seçim olsa kime oy verirsiniz diye soruyor. Birinci parti C H P'ye yüzde on fark atarak AK Parti çıkıyor. C H P'nin gerçek savunucuları, partiyi İmamoğlu vesayetinden kurtarmadığı sürece oy farkı giderek açılır. Zira bu kadar saçmalık C H P'ye bile fazla. Azerbaycan'dan dönen askeri kargo uçağımız Gürcistan'da düştü. yirmi kahraman Mehmetçik şehit oldu. Allah hepsine rahmet eylesin. Mekanları cennet, makamları le olsun. Allah, şehitlerimize layık birer vatandaş olmayı hepimize nasip etsin. Ve minallahit tevfik.